Herkese selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu sıcakta motorumla ve tabii kaskımla zorlu bir yolculuk gerçekleştirmek zorunda kaldım. Bugün nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya olan bir hayvanı görüntülemek için buradayım. Tabii şanslıysam. Motoru burada bırakıyorum hayvanları ürkütmemek için. Kısaca bahsedeyim hemen. Görmüş olduğunuz şu ağaçların hemen arkasında kayınbiraderimin tarlası var. Tarlanın içinde de baharda arılar oğul verdiği zaman gelip girmeleri için bir adet boş kovan bırakıyor. Ama Nisan ayında gelip kovanı kontrol ettiği zaman kovanın içinde daha önce hiç görmediği iki tane hayvan görüyor. Sonra Google'dan bakıyor, bu hayvanların Arap tavşanı olduğuna kanaat getiriyor. Bana da bahsettiği zaman ben de merak ettim gerçekten. Bir dahaki gidişinde dedim bunların videosunu, fotoğrafını çek, bana da gönder. Geçen hafta tekrar geldiğinde fotoğraflarını çekip bana gönderiyor. Ben de tabii Arap tavşanının nasıl bir hayvan olduğunu bildiğim için bu hayvanların Arap tavşanı olmadığını hemen anladım. Google amca sayesinde yaptığım ufak araştırma sonucu bu hayvanların gerçekten nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya olan Ağaç Yediuyuru isimli hayvana ait olduğunu öğrendim. Daha önce kışın gelmiştim buraya diz boyu kar varken, bulamam sanmıştım ama şu anda buldum. Şu görmüş olduğunuz ağacın gövdesine monteli kovan. Arkadan değil ama ön taraftan dolanacağım. Tabii elimden geldiğince sessiz olmaya çalışıyorum. Geçen hafta görüntülemeye çalışırken kayınbiraderim bir hayli ürkütmüş olmalı onları. Burada da ekin vardı. Ekinler biçilmiş, balya yapılmış, balyalar toplanmış vesaire derken inşallah korkup terk etmemişlerdir burayı. Uzaktan kovanı göstereyim sizlere. Kovan bu arkadaşlar. İnşallah içeridedirler. Evet, normalde şu delikten baktıklarını söylemişti kayınbiraderim ama görünürde hiç hareket yok. Şimdi arka tarafa dolanacağım. Aa, arı çıktı. <laughs> Şimdi arka tarafa dolanacağım. Arkada bir kapak var. Kapağı açacağım ve içeriden görüntülemeye çalışacağım. Ama kovana giren çıkan arıların varlığı hayvanların burada olmadığını düşündürüyor bana.
Evet, kapak var burada gördüğünüz gibi. Yedi uyur yok ama içeride fare var. Enteresan. Neye niyet, neye kısmet. Evet, ciddi bir hayal kırıklığı yaşıyorum şu anda. Buraya kadar boşuna geldim gibi. Biraz da ağacın gövdesinde arayacağım. Belki yukarılardadırlar diye ama pek de umudum yok açıkçası. Aşağıda bir kıpırdanma var diye sevindim ama dikkatli baktığımda onun da bir fare olduğunu gördüm. Maalesef bu hayvanlar burayı terk etmiş. Ağacın gövdesinde yaptığım aramadan da bir sonuç alamadım. Yok yani, çok dikkatlice baktım. Arkadaşlar maalesef bulamadım. Ciddi anlamda ürküp kaçmış hayvanlar. Çünkü fare yuvası olmuş burası. E, buraya kadar geldim, uğraştım, sizleri de meraklandırdım. Videoyu böyle bitirmek istemiyorum. Bu sebepten geçen hafta bana gönderilen görüntülerle videoya son vereceğim. Kendi gözümle görüp detaylı bir şekilde görüntülemeyi gerçekten çok isterdim ama nasip olmadı. Bakın videoda da söylemiştim, o delikten etrafı kolaçan ediyor. Şöyle fotoğraf olarak da göstereyim. İlk görüntümüz bu. Bakın şimdi içeri kaçacak. Gerçekten çok da şirin bir hayvan. Birazdan arka taraftan da görüntüsü gelecek. Evet, başlıyoruz. En net görüntüsü bu arkadaşlar. Bakın burada durduruyorum. Hayvanımız bu. Sincaba da fareye de benziyor ama daha çok sincapgiller familyasından. Kuyruğunu görüyorsunuz. Yöresel olarak kaya uyuru ve hasancık isimleriyle de biliniyor. Daha çok hasancık ismiyle biliniyor. Yılın yedi ayını kış uykusunda geçiriyor bu hayvan ve bu uykuya yedişerli gruplar halinde yatıyor. Yani isminin yedi uyur olabilmesi için gereken bütün özelliklere sahip bence. Görüntüyü devam ettiriyoruz şimdi. Bakın sıçrayacak. Bir de yavaş çekimde izleyelim sıçramasını. Burada tekrar durduruyorum. Fark etmeyen olabilir. Üst tarafta bir tane daha var gördüğünüz gibi. Muhtemelen dişi o. Şimdi onu da yaklaştıracağım. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar.
Tarlalara, insanlara ya da mahsullere hiçbir zararı olmayan bu hayvan uyanık olduğu dört beş ay içerisinde sadece geceleri aktif olduğu için insanlar tarafından görülmesi de bir hayli zor. Çok öyle yabani bir hayvan da değil arkadaşlar. Birkaç videosunu izledim. İnsanların avucundan bir şeyler yiyordu. Ben de gerçekten çok isterdim onları ellerimle besleyebilmeyi. Çünkü gerçekten çok şirin hayvanlar. Bakın şimdi dışarıda da var bir tane. Bu hayvanlar ağaçlarda yaşıyor. Ama bu biraz küçük, içeridekiler kadar büyük değil. Muhtemelen yavru. Bu görüntülerden sonra kovanı onlara bağışladı kayınbiraderim. Artık dokunmayacağım, orada çoğalsınlar, üresinler diye ama buğday hasadıydı, balyasıydı derken hareketli geçen zamanlar onları ürkütmüş belli ki. Yine de böyle bir hayvanın topraklarımızda yaşadığını bilmek gerçekten çok güzel. Başka videolarda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı da sakın unutmayın. Hoşça kalın.